Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Bitcoin'deki son duruma bakacağız. Piyasadaki önemli gelişmelere bakacağız. Ben bugün biraz rahatsızım, sesim biraz zor çıkıyor. O yüzden mümkün olduğunca Altuğ umarım daha fazla konuşur.
Yok, ben seni bir konuşturayım, bir açılırsın, iyi gelir.
Ben sadece fiyat... Nasıl?
Ben seni bir konuşturayım, açılırsın, iyi gelir.
Evet. Peki o zaman hiç vakit kaybetmeden gündem değerlendirmesiyle başlayalım mı Altuğ?
Başlayalım. Nereden başlamak lazım? Tabii ki Terra Luna muhabbeti hala sürdükçe sürüyor. Bugün Luna Vakfı'ndan bir açıklama geldi ve biz bütün Bitcoin'leri ezdik dediler. Yani en sonu düşüş durumunda elde ne kadar USDC, USDT, Bitcoin varsa ezmişler. Çok cüzi bir miktarda kalmış. Biz bunu gördük. Hani pek çok kişi bunu nerede diye sormaya başlamıştı. En son Binance CEO'su CZ bir tweet yağmuruyla bayağı bir atar gider yapmıştı tabiri caizse Luna'ya. Madem bu kadar Bitcoin endeksli, bu Bitcoin'ler nerede demişti. Biz sattık diye bir açıklama geldi Luna Vakfı'ndan. Ya tabii şu saatten sonra hiçbir şekilde Luna'nın zaten değil de UST'nin de 1 dolara gitme için ihtimali yok gözüküyor. Bunun sebebi de oraya getirebilmek için herhalde böyle bir 3-4 milyar dolarlık bir para lazım. Öyle bir para da ortada yok. Kimse çıkarıp vermiyor bunu. Çok ciddi bir şekilde güven kaybettiler. Ve bunun ardından da bugün artık biz bu yayına girmeden bir daha herhalde bir saat kadar önce de yine Luna CEO'su pek fazla sevilmeyen o şahıs yeni bir şey açıkladı. Yeni bir kurtuluş yolu, yeni bir ne denir ona? İşte yeni bir yol haritası açıkladı.
Kurtuluş reçetesi.
Evet, burada da diyor ki işte Luna'yı diyor biz forklayalım. Do Kwon bu arada. Millet evine falan gitmiş Kore'de. Can güvenliği tehlikede diye videolar atıyordu en son. Neyse. Şöyle bir şey istiyor. Biz diyor Luna diyor USD'den büyüktür diyor. Biz bir hard fork yapalım. Eski Luna'nın adı Luna Classic olsun. Yeni Luna'nın adı da işte sadece Luna olsun. Eskiden Luna tutanlara, işte UST tutanlara yeni Luna'dan dağıtalım gibi bir şey var yani. Yeni para yapalım, A devam etsin. UST mağdurlarına da bir şekilde böyle işte hani snapshot alalım. %10'u diyor hemen verelim. Geri kalanı böyle 2 yıl boyunca kilitle kilitle verelim gibi bazı çözümleri var. Yani bana çok makul gelmedi açıkçası bu noktada. Zaten en fazla eleştirilen şey de şuydu. Sen bir kurtarma planı yapıyorsun. Bir hard fork alıyorsun.
Yani burada şunlar mağdur oluyor. Hani Luna UST saldırısı öncesinde ki snapshot'ı alıyorsun. Ondan sonra fiyat düştükçe onu dengelemek için alım yapan kurumsallar var. Bir sürü işte orada dengelemek için işlem yapanlar var. Onların hepsini görmezden geliyorsun. Bir de en sondakini alıyorsun. Ya bu arada USD'yi kurtarmak için hamle yapan herkesi boşa düşürüyorsun. Ne biçim bir kurtarma planı bu diye bir şikayet vardı. Ya o şikayet olduğu gibi devam ediyor. Hatta CZ bununla alakalı şöyle demişti. Ya fork fork hikaye, forklasan ne olacak? Yani Bitcoin'i o zaman 60 bin dolardaki günden snapshot alıp forklayalım. Yeni fork'un fiyatı 60 bin dolar olsun. Olur mu öyle şey dedi. Ki haklı yani şu saatten sonra yapılması gereken tek şey var olan Luna'ların yakılması. Yakılarak bir şekilde dengelenmesi ama şöyle bir şey var orada da
Nasıl yakacaksın milletin elinde Luna'ları ya?
yani milletin elindekini mi yakacaksın? Mesela elindekileri yaktın. Hadi biraz da para buldun sağdan soldan milletten aldın yaktın ama hani o parayı böyle tekrar eski seviyelere geçti böyle 1 doların üzerine falan getirmek hiç kolay değil. Pek çok kişi Luna 1 dolar olur diye alıyor ama şöyle bir gerçek var yani millet milyon milyon depoladı. Luna tekrar böyle 1 dolara gelir geçerse Türkiye'nin cari açığını falan kapatır yani kriptocular, öyle söyleyeyim.
Ya bütün kriptonun market büyüklüğünü geçmesi lazım Luna'nın 1 dolar olması için.
<laughs>
O da artık bir hayal yani.
Yani imkansız.
Bunu sakın bizim izleyicilerden falan herhalde yoktur böyle bir şey kanıp alan. Onu bir daha 1 dolar falan olması hikaye. Bir kere zaten o güveni kaybetti yani.
Millet işte kumar gibi oynuyor orada artık. Ya alayım 3'e katlar mı? Hop düştü gitti. Bir sıfır daha attı düştük boşluğa falan. Böyle oynuyorlar, eğleniyorlar. Bir şey demiyorum ama çok ciddi bir para kaçırmadığınız sürece, orada kaybetmediğiniz sürece. Hani varınızı yoğunu şu saatten sonra Luna'ya yatırmak gibi bir gereksiz harekette bulunmuyorsanız böyle 10 dolar 20 dolar derken onları da sömürdü piyasa. O da ayrı yani. Luna onları topladı topladı bir hareket verecekmiş gibi bir şey yaptı. Gene çakıldı. Bu saatten sonra yani kimse bunlara güvenmez. Luna USD'den büyük diyorlar. Vallahi Luna şu saatten sonra herhangi bir şeyden büyük değil. Bir de şöyle bir şey var. Luna'nın elinde satılmadık bir tek Avalanche'lar kalmış. Bunun da sebebini şöyle açıklıyorlar. Avalanche'da olan Luna Derneği'ne ait olan, vakfına ait olan Avalanche'ların kilitli olduğu söyleniyor. Ya bu kilit açıldığında satacaksanız da Avalanche'dan birinin açıklamasını gördüm ben. Parası neyse verelim biz alalım. Hani satmayın diye makul bir teklif gelmiş ki zaten olması gereken o. Ama tabii ki ilk bu haber geldiğinde, bu açıklamalar geldiğinde millet ne olduğunu anlamadı. Lan bunlar AVAX'ları da satacak bize diye AVAX'ta da bir düşüş yaşattılar bugün.
Haklı abi yani şu an Luna'nın adının geçtiği bütün kriptolar topun ağzında. Mt. Gox olayından sonra 2015'ten sonra en büyük ikinci krizi bana göre yaşıyoruz. İşte böyle bir hatırladım benim CoinCash'in fork'u vardı da yani o bu kadar ekosisteme zarar vermemişti. O sadece magazinsel bir olaydı. Ekosisteme bu kadar büyük bir zararı dokunmamıştı. Ama Luna'nın bu etkilerini biz yıllarca konuşuyor olacağız. Hep insanlara şunu söyledik.
Market cap'te <laughs> önde gelen kriptolara, yani altcoin'lere yatırım yapacaksınız. Önde gelen altcoin'lere yatırım yapmakta fayda var diye. Kim bilebilirdi ki önde gelen ilk 10'a girebilmiş altcoin'lerden bir tanesi %99.9 oranında değer kaybedecek. Yani sıfırlanacak. %99.9 değer kaybetmek demek benim gözümde zaten sıfırlanmak demek. Sıfıra düşecek. Spot piyasada insanlar lik olmuş oldu. Bunun etkileri çok daha uzun yıllar devam edecek diye düşünüyorum. Bu arada tabii Binance'ın
Ha, ben tam ona gelecektim.
Luna ile alakalı yatırımları <laughs> ortaya çıkmış oldu. 3 milyon dolarlık zamanında yatırımlar yapıyorlar. Zamanında yani Luna'nın zirve yaptığı dönemlerde bu yatırım 1.6 milyar dolara çıkmış olmasına rağmen Binance borsası herhangi bir satış yapmıyor bu dönem içerisinde. Ama şu an baktığımız zaman fiyat 2000 dolarlara kadar düşmüş durumda. Tabii hani CZ biraz böyle, ha ben burada Binance'ı çok suçlu görüyorum. Defalarca konuştuk. Geçtiğimiz canlı yayında da defalarca konuştuk. Yani Binance CZ öyle esti gürledi falan ama o tahtayı çok daha erken kapatması gerekiyordu.
Hı hı.
Yani işin bu raddeye kadar varmasına göz yummaması gerekiyordu. Zaten Binance buradan tabii zarar marar diyorlar da yani şeylerden vuracağını vurdu.
Ya tabii yani 3 milyon dolar zarar o günkü komisyonla karşılaştırdığında çok bir şey değil. Ha, teorik olarak böyle milyar dolara satabileceği bir Luna varken onun da 2000 dolara düşmüş olması da ayrı bir komik. Hani o da kendince bizde de böyle bir mağduriyet var diye gösteriyor da. Yani burada ben Binance'ı ciddi manada bir zarar ettiğini düşünmüyorum. Elinde de 12 milyon dolarlık USD bulunuyormuş. Onlar da ziyan olmuş. Yani ben burada Binance'ı en kötü ihtimalle kafa kafaya kapatmıştır. Çok da zarar etmemiştir diye tahmin ediyorum. CZ bir de şey dedi, yani madem bir böyle birilerine para verip destekleyeceksiniz, siz gidin dedi önce küçük yatırımcıları destekleyin. Hani borsaların, venture'ların zararlarını boş verin. Önce küçük cüzdan sahiplerine, ya şahsi olarak ben gidip işte oraya 10 bin dolar yatırdıysam önce sen git onun parasını ver. Ondan sonra bize gelirsin dedi. Ha, bu venture'larla ilgili de bir parantez açmak lazım. Pek çok venture şirketinin çok ciddi zorda olduğu da konuşuluyor. Yani %20 faize kapılıp elindeki parayı, müşterilerinin fonunu gidip burada Ankara yatıranlardan çok ciddi zararlar olduğu konuşuluyor.
Ankara.
Yani hani biz hep tabii şu hani demin söyledin, önce yukarıdaki paraları yatırın diyelim. Ama ne kadar yukarıda olursa olsun öyle ya da böyle şu ortamda %20 faiz bir Ponzi hareketiydi. Ve her Ponzi ne kadar büyük olursa olsun market cap'te ilk ona da girse günün birinde patlamaya kesinlikle gider. Yani hiç bunun en sonunda bir kaçışı yoktur. Ne kadar teknik altyapısını oturtursan oturt, ne kadar böyle gerçekten milyar dolarlık bir operasyona ihtiyaç duyması bile gerekse, çökecekse onu bir şekilde çökertirler. Burada işte şuna bakmak lazım. Sen bu açığı vermeyeceksin kimseye. Bu Ponzi'yi yapmayacaksın. Yaparsanız böyle şeyler olur. Büyük ihtimalle ben bundan sonra hem borsaların hem de bu Luna ekibinin peşine pek çok ülkede yasal takip olacağını düşünüyorum.
Luna bitti canım yani Luna artık uzatmalara oynuyor. Bana göre olması gereken. Yani Binance onu delist ettikten sonra bir daha almamalıydı bence. Önümüzdeki süreçte ne olduğunu hep beraber göreceğiz ama artık giderek haberleri azalacak ve ekosistemin dışına doğru taşıyacak diye düşünüyorum. Var mı Altuğ başka bir haber?
O zaman ufak bir haber daha verelim. Oradan sonra da analize geçelim.
Tamam.
Ufak haber dediğim nedir? Spotify NFT'lerle denemeye karar verdiğini açıkladı ki oldukça önemli. Spotify son dönemlerde zaten zorluyordu NFT'leri ne yapabiliriz vesaire diye. Şimdilik NFT'leri aslında bu kullanıcı profil fotoğrafında mesela Twitter gibi, Instagram gibi hani insanlar NFT'lerini Spotify'da gitsin profil fotoğrafı yapsın diye bir yerden başlamak lazım diye böyle bir şey yapacağını söylüyorlar. Böyle bir test edecekler. Keza sanatçılar da işte kendi NFT'lerini de tanıtacakmış. Muhtemelen benim tahminim buradan böyle bir alanı açıp gerekli entegrasyonları yapıp doğru olduğunu düşündüğü dönemde de NFT müzikler, NFT işte sanat eserleri üzerine bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Şimdilik bir marketplace açacağız vesaire demiyorlar ama ben önümüzdeki dönemde müzik NFT'leri alanına gireceğini düşünüyorum Spotify'ın.
Evet. Peki o zaman yavaş yavaş fiyatlanmalara geçelim mi Altuğ?
Geçelim, like alalım birazcık bu videoya, değil mi?
Biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. Ondan sonra yavaş yavaş Bitcoin tarafındaki fiyatlanmalara geçelim. Fiyatlanmalar hala 30 bin doların aşağısında biz bu yayını yaparken seyretmeye devam ediyor. Anlık olarak fiyat 29.850 dolar.
Evet, Bitcoin aslında yani şu geçen haftaki olay olmayıp da böyle kendi organik düşüşünden geri dönüş olsaydı ben bayağı bir bullish olabilirdim. Şu an grafikler bayağı iyi duruyor. Ama yani 30 bin doların bir türlü böyle üstünde kalamaması aslında 30 bin dolar bizim defans çizgimizdi. Sadece bizim değil, büyük yatırımcının da defans çizgisiydi. Özellikle mesela Luna Vakfı'nın sattığı o Bitcoin'leri Coinbase tarafında veriler var mesela. Çok ciddi bir kısmını 30 bin dolardan satmışlar. Coinbase'de hani Luna'nın o düşüşünü 30 bin dolarda tutmaya çalışmışlar. Tutamamışlar. Ondan sonra gitti zaten. Ama 30 bin böyle önemli bir seviyeydi. Dönüşümüzün de yani bizim 26.700'den dönüşümüzün de 30 binin üzerinde tekrar bir stabilleşme yaptığını biz şu an görmekteyiz. Altcoin'ler keza böyle bir rahmetli oldu, geri çıktılar. Oralarda bir alım fırsatı verdi zaten diye düşünüyorum. Orada alanların da ufak bir kar realizasyonuyla şu an bulunduğumuz yerdeyiz. Aslında günlük grafik iyi duruyor. Öyle ya da böyle yavaş yavaş özellikle 4 saatlik grafikte sanki ben bir 35 binleri deneyeceğim diyor ama piyasa ben nedense hala o yeterli hacime sahip olduğunu düşünmüyorum. Şu an 29.800'lerde 30.000 üzerinde bir kalıcılık göstermeyi başarsa zaten 34.500'e bence çok nefessiz bir şekilde gidebilir. Gerçek bir boğadan söz edeceksek de Bitcoin 35.000'i tekrar geçmesini görmek gerekir. Ama şu seviye en azından dipten dönüş için, tepki alımları için oldukça makul kabul edilebilir bir seviyeydi. Şu an bence piyasada şöyle bir sıkıntı var. Alım yapacak iştah pek yok. Yani Luna'daki USD'deki %3-4'lük kısım zaten eridi gitti. Geri kalanların çoğu bulunduğu altcoin'de saplandı kaldı. Bir kısım Luna'da kumar oynuyor hala. Marketin hacmini biz bir dönem nasıl Dogecoin çekmişti. Şu anda Luna aynı şekilde çekmiş. Orada millet zar atıp duruyor. Böyle bir ortamda tabii yeni bir yükseliş için bir hikayeye ihtiyaç var bence. Ha tabii derseniz ki Bitcoin'de en büyük hikaye fiyattır. Kırsın gitsin 35 bin dolara herkes döner. O da tabii bir seçenek ama bence birazcık da bizim bir olumlu bir hikayeye ihtiyacımız var. İşte şey boşa düştü. Elon Musk'ın Twitter'ı alması gene ertelendi. İşte El Salvador bir Bitcoin konferansı yapıyor. Bilmem ne kadar etkiler ama orada anlatacak işte devletlere Bitcoin'in faydalarını diyelim. Ya şu an piyasada tam bir akümülasyon, dipten döndük. Buralarda takılıyoruz günlerinde. Şahsen çok acele etmiyorum. Ben zaten alımımı böyle 28'in altına gelen iğnede bir kısım yapmıştım. Twitter'dan da paylaştım. Buradan da söylemiştim. Ha, şu an ortalama düşürmek için aldığım için onları satmadım ama tabii ki o seviyeye göre şu an daha yukarıda. İçeride olan ne yapmalı? İçeride olan için yani buralara kadar satmadıysa hala bence beklemek en makul seçenek. Ki yani bu büyük düşüşten sonra altcoin'ler falan o kadar ciddi seviyelere indi ki bundan sonra yeni bir boğayı başlatabilecek seviyeye geldi. Yani Ethereum'un 2000 dolar olduğunu düşünürsek bu Ethereum tekrar 4-5 bin dolarlara gideceği ve altcoin'lerin de o boyutta gideceği bir rally göreceğiz diye düşünüyorum. Zamanlaması işte şu hareketten sonra birazcık benim için şüpheli olmaya başladı. Yani normal şartlarda yazın olmasını bekliyordum ama acaba sonbahara sarkar mı? Bu piyasada bu korkuyu ne kadar zamanda atlatır? Onunla alakalı şimdilik hala takip etmekte devam ediyorum. Ama burada olumlu olan işte dolar endeksi biraz geri çekilmeye başladı. Hala 104'lerde çok yüksek ama en azından bayağıdır yapmadığı şekilde birkaç kırmızı mum yaktı. O birazcık rahatlattı altcoin'leri. Önümüzdeki dönemde de açıkçası hani düşerse tekrar 25 binleri yeni bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ben hala o 19 binler yani onlu rakamlara gelmesini pek beklemiyorum. Hatta hiç beklemiyorum kısa vadede, öyle söyleyebilirim. Ha, bir yerden dönecekse buralardan dönmesi çok mantıklı ama ben piyasada o hacmi göremediğim için veya insanlarda da o alım iştahını göremediğim için biraz daha akümüle olması, grafiklerin olgunlaşması gerekli diye düşünüyorum. O zamana kadar da 28-34 arası %4 çıkar, %4 iner, bir süre böyle gider diye düşünüyorum.
Evet.
İşte tabii Bitcoin tarafında 30 bin dolar önemli ama bana göre de şöyle bir 34 bin doların üzerinde Bitcoin tarafında bir kalıcılık görmeden trend döndü demek için erken. Tabii Fed'in faiz haberleriyle biz düşmeye başladık ama arkasından Luna'nın haberleriyle beraber de 30 bin doların aşağısında fiyatlanan bir Bitcoin hep beraber görmüş olduk. Beni umutlandıran teknik olarak grafikte RSI'nin durumu. Haftalıkta zaten bayağı dipte duruyor. Yani artık alımın gelmesi gereken bir yer varsa o da bu seviyelerdir diye. Ben de yayında söylemiştim. 28 bin dolar bareminden eklemeler yaptım. Hem Bitcoin tarafında hem Ethereum tarafında. Şu aşamada bir de şunu da söylemek lazım. 4 saatlikte de baktığımız zaman RSI'de bir pozitif uyumsuzluğa benzer bir grafik karşımıza çıkıyor. Benim açıkçası Bitcoin tarafındaki beklentim şöyle bir 34 bin dolarlara doğru fiyatın bir zorlanması lazım. Yani eğer böyle çok umulmadık bir haber akışı gelmezse Bitcoin tarafında yukarı yönlü artık bu kadar düşüşten sonra ki kaç haftadır kırmızı mum yakıyor Bitcoin. Artık bir yeşil muma ihtiyacımız var. Grafikte zaten bunu işaret ediyor. Hem RSI dipte hem de 4 saatlikte baktığımız zaman bir miktar pozitif uyumsuzluk mevcut diyebiliriz. Benim açıkçası Bitcoin tarafındaki beklentim yukarı yönlü şöyle bir 34 bin dolarlara doğru bir hamle, bir atak yapabilmesi. Umarım bu atağı yapar çünkü tepe taklak tekrar düşmeye devam edersek yani şu Luna hikayesi haricinde şu an Bitcoin tarafında düşüş için bir sebep de kalmadı. Ama ona rağmen tekrar böyle bir 26 bin dolarlara fiyat zorlamaya başlarsa o zaman hep şunu söylüyorduk. En kötü senaryo bana göre, yani benim kendi kişisel fikrim, dibin dibi 20 bin dolara doğru bir mum görebiliriz. Ha böyle çok karalar bağlamak lazım mı? 20 bin dolar denemesi gelirse Bitcoin'de bana göre değil. Ben o zaman son kurşunumla alımımı yaparım 20 bin dolar baremlerinden. Bitcoin için 20 bin dolar seviyeleri bana göre oldukça ucuz seviyeler olur. Zaten Bitcoin'in 20 bin dolara düştüğü bir ortamda da altcoin'lerin ne kadar düşebileceğini hepiniz zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Güvendiğiniz altcoin'lerle alakalı çok güzel alım fırsatı olur diye düşünüyorum, eğer öyle bir düşüş trendi Bitcoin tarafında gelirse. Peki Altuğ, isteyelim mi yavaş yavaş müsaade? Artık ben çok zor konuşuyorum.
Tamamdır. Sana tekrar geçmiş olsun diyelim Oytun. Piyasada çok aksiyonlu bir şeyler olursa biz yine yayına gireriz ama onun haricinde Perşembe günü canlı yayında görüşürüz diyelim. Şimdilik böyle, sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere bol kazançlar efendim.
Bol kazançlar.